Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur Minecraft yeni serimiz olan Chest Rota adlı serimize hoş geldiniz. Bu arada İbrahim'in hesabındayım. Hesap açık kalmış. Ben de gireyim dedim. Sıkıntı olmaz yani. Evet, hemen rotamı göstereceğim beyler. Demin bu videoyu çektim fakat video izinde böyle ilk başta mesela şöyle olmuş. Başlıyorum böyle. Bir dönüyorum abi, oyun takıla takıla gidiyor. Umarım bunda da aynı şey olmaz. Olursa yine şey olacak. Ya ben de şu anda kasması sıfır hiç yok ama anlamadım niye öyle bir şey oldu. Neyse ben başlayayım hemen. Beyler önce ortaya koşuyorum veya koşmuyorum, fark etmez. Buradan hemen bunları alıyorum, alıyorum, alıyorum. Buradan hemen geliyorum beyler. Şuraya. Hemen bunu açıyorum. Buna ilk başta açıyorum ki şu tarafı almıyorum. Şunu alıyorum beyler. Şu chest'i alıyorum. Şöyle. Burayı almıyorum çünkü adamlar da geliyor. Direkt böyle kaçarak gidiyorum ama isterseniz siz o chest'i alırsınız. Sonra epikleri kaçırmamak için aslında oraları almıyorum. Çünkü buralar epik adamlar alabiliyor. Hemen geliyorum, şuradaki epiği alıyorum şöyle. Ondan sonra böyle devam ediyorum. Şuraya. Hemen burada da epik var bir tane. Hemen buradan çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Hemen bu epiği de alıyorum şöyle. Sonra şurada kılıç veya olta yemek tarzında şeyler çıkıyor. Böyle şöyle çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Bu chest'i bazen alıyorum. Yani ben mesela şuradan, şuradan ve buradan demir set olup gidiyorum. Sonra buradan alıyorum buradan ve sonra bunu alıyorum beyler. Böyle buradan çıkıyorum sonra. Şuradan şöyle devam ediyorum. Hemen böyle. Sonra aşağıda bir chest daha var. Şurası. Şöyle. Bu arada video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecektir. Mesela o gün video atamadıysam böyle bu tarz bir video gelir yani kanalın şeyi aktif olması için. Buradan bu chest alıyorum ve en son olarak oğlum şurada adam var zannettim, ödüm koptu. Şuradan şunu alıyorum hemen ve en son olarak şuradaki epi'yi aldığımda, ah dur. Şuradaki epi'yi aldım lan oğlum. Şuradaki epi'yi aldığımda da iş bitmiş oluyor. Ben buradan demir set, taş kılıç veya demir kılıç yapabilecek şeyde oltam, yayım, çakmam hazır şekilde gidiyorum. Burada İbrahim skin çok güzel olmuş kanka, teşekkür ederim. Buradan böyle işte tabii taş kırmıyorum. Burası normalde böyle değil. Ben yaptım. İşte beyler öyle yani, ben böyle bir chest ortam var benim. Videonun devamı gelecek. Az önce İbrahim mesaj attım. Dedim ki kanka dedim chest rotası çekeceğim yeni seri olarak dedim. Dedi kanka sen bir sürü videom var depo dedi. Ama dedi hiçbirini atmıyorum dedi. Ben de şimdi geçtik dedim yani. Gerçekten beyler biraz da internet hızımı düşündüğüm için mesela oyun Minecraft aşağıda açıkken internet öyle bir kasıyor ki ben.
Öyle işte. Neyse, bitireyim burada ben videoyu. Kısa olsun, hemen upload render hemen atacağım çünkü. Ve bu videonun sonuna geldik beyler. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bak demin de oldu.